Yusuf, ne yapıyorsun? Sen meyve kesiyorsun. O ne Yusuf?
Dedim söylersin.
Aferin. Hepsini kestin. Oo. Kazandın.
Bu anam.
O ne? Ananas.
Bu çilek.
Bu çilek, bu ananas. Aferin.
Böyle bir tane bakalım.
Yusuf böyle yap, böyle. Böyle yap. Böyle yap. Hı. <laughs> Yeah. Aferin. Kazandın.
Kızım bu kiyaç. Bu armut, bu kiyaç.
Aferin.
Kiyaç.
Bir parmakla Yusuf böyle, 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 böyle. Böyle. Hayır Yusuf böyle, böyle. Bak şöyle. Aferin. Bitti. Yok. Bitti. Yok. Yes.
Bu kiyar.
Bu hayır, bu portakal. Bu armut. Yusuf tek parmak böyle, böyle. Böyle. Yapamıyorum.
Bu armut.
Baksana
Bu ne?
Bu
Bu ne?
Bu Ağaç.
Limon. Bu limon. Bu şeftali. Böyle, böyle kes.
<laughs>
Yes.
Bitti.
Kes. Hayır, bitmedi. <laughs> Yiyor. Böyle, böyle kes, kes, kes. Kes, kes.
Çikolata.
Çok güzel. <laughs> Bitti.
Yes.
Yes. Kazandın.
Oh. Bu armut.
Hayır, bay bay yap.
Gider.
Mango.
Babu.
Mango.
<laughs> Mango. Armut. <laughs> Yusuf hadi bay bay yap. Bay bay. Yusuf. Yusuf bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay. Bay bay.
Yes. Hadi bay bay yap, bay bay. Görüşürüz yap hadi Yusuf. Yusuf bay bay yap.
Bu ne?
Yes. Bu armut.
Bu kiraz. Bu şeftali.
Şeftali.
Yusuf hadi bay bay yap. Yusuf. Oyun kastı oyun. Oyunu kastırdı.
Kaçırdı.
Evet kastırdın.
Kaçırdı.
Kastırdın. Oyun kastı. Yes. Yusuf hadi bay bay yap.
Allah düştü.
Yusuf bay bay yap.
Düştü.
Yusuf.
Bu ananas.
Aferin.
<laughs> Bu ne?
Bu ananas.
O elma.
Elma.
Ne kes? Hadi Yusuf bay bay yap. Yusuf hadi görüşürüz yap. Arkadaşlara bay bay yap. Bay bay.
Kaçı.
Yusuf.
Kaçı.
Yusuf bak bak. Yusuf buraya bak. Yusuf buraya bak, buraya bak. Bak. Bak açayım mı? Yusuf. Yusuf bak buraya bak.
Ne yaptı ya?
Bay bay yap, bay bay. Görüşürüz yap, bay bay. Kanalımıza abone olun. Görüşürüz. Tamam. Görüşürüz yap, bay bay. Al. Bay bay yap, bay bay.